Buldum. Evet. Şurada da belki ya birkaç haber sitesi vardı aslında. Ben burada görmüştüm hatta. Ya ben aslında bunun bu kadar böyle sağlam bir yer olduğunu bilmiyordum ben bu ekranın. <laughs> Hatta dedim ki tamam birinci olduk. Ekrana kadar herhalde. Abi burası kaç bin dolar ya? 125 bin mi? 135 bin dolarlık mı ne? Yani şuraya reklam vermek. O derece bir şeymiş. Zaten burada da görmüşsünüzdür haber kısmında falan. Ben resim olarak da Instagram'da paylaşmıştım. Sonrasında bir etkinlikte daha bulunmuştuk. Ya öyle bir miktar. Harbiden bak şurada çıkmamız var ya harbiden çok fena olmuş. Ben olayın ciddiyetinde değildim. <laughs> Nimo Star birincisi olduğumuzda şöyle zaten yazmışlar Nimo Superstar No 1 Ersin Yekin diye. Burada açıklamalar falan yazılmış. Ve yazılmaya devam edilmiş. Bizim buradaki takipçi sayımızı falan diye, nerede yayın yaptığımızı falan hepsini yazmışlar. Sağ olsunlar. Burada tam gözük. Bak. Şöyle. Ve bir şey daha gelmiş. Spikerin sesi mi? Dur bakayım.
Tencent iştiraki global yayın platformu Nimo TV'nin düzenlediği.
Bu şey değil mi? Otomatik. Otomatik büyük ihtimal. Bir de geleni göstereyim. Gel. Tan tan tararan tan tararan tan tararan. <laughs> Evet. Böyle bir şey yollamışlar bize. Bir yastığımız var arkadaşlar artık. Konuşan yastık. Şu an konuşmuyor kardeşimiz. Şöyle. Tam ekran mı? Biraz daha büyüteyim. Ne yaptım bir dakika. Biraz daha. Heh. Evet. Arkadaşlar şöyle bir kutu açılımı yapacağız. Şöyle göstereyim size. Odaklandın oraya. Kamera tersi olduğu için şimdi bu tarafta durduğu için böyle oldu. Biliyorsunuz etkinlikte birinci olmuştuk ve o etkinlikte ödül olarak bu arada globaldi arkadaşlar. O global bir etkinlikti ve dünya çapındaki yayıncılarla karşılaştık ve oradan bize çok güzel bir şey gelmiş. Ben bunu bekliyordum aslında. Asıl bunu bekliyordum. Ya bunu bana takdim edeceklermiş de pandemiden dolayı şey yapamadılar. Öyle bir araya gelemedik. Normalde yapılmış böyle bir şey. Bir araya gelememiştik. Çin'de herhalde yapıldı bu. Baksana abi eldiveni, bezini falan yollamış. Adam düşünse bak şu eldiveni takacak böyle.
Şöyle giyecekti. Tamam mı? Dur göstereyim ya. <laughs> Bak şimdi. Heh, şöyle yapacaktı abi. Şurada bezimiz var. Pislendiyse kupamızın bezi vardı. Böyle temizleyecekti bir. Bakın şöyle bir şey ya. Üf. Dur ya, kutudan çıkarayım. Can çekişiyorum. Bu arada ağır. Harbiden. Bak böyle. <laughs> Bayağı ağır. Bunları ben bir çıkarayım bir dakika. Böyle. Heh, gözüküyor. Ve kısımda da hadi hadi gösterebilirsin. Bir dakika ya, ne yazdığını ben söyleyeyim size. Çünkü kamera ters. Ters açı Top 1 Nimo Star S2. O yazıyor. Abi niye ismimi yazmadınız? Şu an kırıldım. Gücendim. Böyle bir şey. Yani. Dokundun o kupaya. <laughs> Yani kupamız böyle bir şey. Nimo'ya teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bu etkinlikte beni birinci yaptığınız için. Böyle bir kupamız oldu. Bir de sizlere zamanında story atmıştım, hatırlıyor musunuz? Bir takipçimizden gelen kupalar diye. Bak dur onları da göstereyim. Hazır bu kupayı gösterdik, onu da gösterdik. Bu ama çok fena. <laughs> Şuna baksana ya. Ne ya? Bak bir de şey de yollamış bize. Logolarımız. Dev gibi, dev dev. Bak şuna bak. Bir dakika şöyle göstereyim. Harbi dev gibi. Buraya da şey yazmış, gözükür mü bilmiyorum da. Ama işte bak kamera açısı ters ya. Kamera açısı ters. Onu nasıl düzelteceğim? Ya bunu Facebook vermemişti. O zamanlar o platformda bir şey olmuştu. Bir turnuva olmuştu biliyorsunuz. Türkiye Yayıncılar Turnuvası birincisi diye bunu kardeşimiz bize göndermiş. Aynısından bir tane daha var bu arada. Dur onu da taşıyayım.
Böyle koyayım mı buraya? Baksana. Düşüyor neredeyse ha. Aynı boyda olacak. Bir tane daha var, bekleyin. <laughs> Çok ağır. Evet, o da geldi. Burada neyimiz var? Arkadaşlar bu da gerçekten bak bu harbiden. Bak bunu pubgmobile vermeyecek zaten, tamam mı? Bunu pubgmobile vermeyecekti. Kardeşimiz düşünmüş. Sağ olsun, çok teşekkür ederim. Böyle bir şey yapmayı düşünmüş. Bakın şurada şey yazıyor. pubgmobile 2020 15. sezon Avrupa birincisi Ersin Yekin yazmış. Bak şöyle. Ay. Kardeşimizi de hatta davet edeceğim yayına. Çok sağ olsun. Çok düşünceli ya. Bunu yapmak yani bayağı iyi oldu. En azından anısı oldu bizim için ya. Bak şunu yani belki pubgmobile verebilirdi. Anladın mı? pubgmobile mesela böyle bir şey verebilirdi. Hani böyle bir anısı olsun diye. Sonuçta 15. sezonu taşıdık yani. Biz en az bir ay boyunca Avrupa birincisi olarak kalmıştık. Kardeşimiz düşün. Onun dışında pubgmobile Türkiye Yayıncılar Turnuvası birincisi diye bir tane daha yapmış. O da geçen sene falan da hatırlarsanız 1 ve ikinciliği almıştık. İki fury takım olarak. Abi yoruldum. Bu ne lan? <laughs> Çok ağır ha bunlar. Huh. Bakayım. Şuradan yapayım. Ya 3 tane kupamız oldu arkadaşlar. <laughs> Bunu jimnastik kulübü. Baksana ya. Çok güzel durmadı mı? Ay. Yoruldum. Bir de bu. Bir dakika, bunu unutmayalım. Şöyle. Nereye koyalım? Böyle dursun mu? Bak kamerada kendimi göremiyorum. Şöyle kardeşim oraya hadi. Tamam şu şekilde. Böyle. Hah. Arka plan mı? Arka plan yaparsak bak bunları koyarız mesela, böyle durur takılırlar orada.
Sırtım bak, sırtımı ağrıttı harbiden. Çok ağır. Şu ikisi gerçekten ağır. Bak bu benim sırtımı ağrıtmadı da. <laughs> Bu Cinali yerinde durabiliyor. Arka plan işte dediğim gibi. Bir yere geçersek arkadaşlar bir dedim yani bir yer düşünüyoruz. Bakıyoruz hala bu arada. Bakıyoruz. Yani böyle bir şey yaşadık. Amerika'da herhalde bizi gördü orada. Oraya da namımızı ilettik. Insta'ya post mu? Olabilir. Yarın atalım mı? Yarın atarız o zaman ya. Fury Gaming House. Aynen House. Bir Fury var. Fury Gaming House'umuz var ya. Amerika beni bulsun. <laughs> 3 yıl sonra bir foto. Yok, bir sene. Yarın arkadaşlar öğleden sonra iyi bekleyin. Hani bir süre veremiyorum ama öğleden sonra bekleyin. Bir tane post paylaşacağım. Böyle buradan bir tane alabiliriz böyle. 20 odalı bir ev. Neden olmasın? Yani Fury ekibi geniş biliyorsunuz arkadaşlar. Yapılabilir. Bildirimleri açtım, hadi bakayım. Insta'yı arkadaşlar takip etmeyen varsa takip etsin. Ersin yekin 01. Yarın bir post paylaşılacak kardeşim. Yok, unutmam unutmam. Eve kimler gelecek görürsünüz arkadaşlar o araya. Şimdi bir şey söyleyemem. Aklımızda var. Yeni kardeşlerimizden de var. Biliyorsunuz ekibi elimizden geldikçe böyle genişletiyoruz. Hani kimseyi almıyoruz falan da demiyoruz. Elimizden geldikçe böyle düzgün kardeşlerimizi, aramızda olan, bildiğimiz, bizimle oynayan insanlara elimizden geldiğince destek olmaya devam edeceğiz. Fury ekibini bu şekilde genişletebiliriz yani. <laughs> Aynen öyle. Uyuyorsun. Gece Furkan bir geliyor. Oha abi kutu gelmiş diye böyle. O an yaşanır. <laughs> Maaş veriyorsan beni de al demiş. Vay, her şey para mı kardeşim ya? Yazıklar olsun hain insan.
Terledim ya. Bu diğerini koy diyorlar masaya, dur. Diğerini. Var ya bak, iki kez daha sallasam boynum tutulacaktı. Aa, belki de tutuldu, bilmiyorum şu an. Ben bunlarla bir spor yapmam yok mu ya? Tamam. Da kulağından tuttum. <laughs> Kulaklık sen oluşturdun. Ay. <laughs> Semavere benziyor demiş alttaki. <laughs> Güzel ya. Bayağı güzel görünüyor ama. Evet, kutusuna geri koyuyorum arkadaşlar. Herkes doya doya baktıysa kutuya geri atıyorum. Tamam mı? Hadi son kez. Hadi hadi tamam hadi. Tamam, sıkıntı yok, hadi bak. Bak tamam bak. <laughs> Oha, daha ne kadar götürebilirim bilmiyorum. Evet. Çok iyi. Tamamdır. Kapatalım. Kutu açılımı bitmiştir arkadaşlar. Artık sizlerle birlikte daha güzel işlere. Bakalım hayat bizi daha hangi noktalarda sevindirecek, güldürecek ya da üzecek göreceğiz. Hep beraber. Ya bak ya abi, kutuyu çok beğendim ya. Şunu bir de böyle sahnede takdim etseler, bak pandemiden dolayı işte olmadı. Olmadı. Yoksa New York'a gidiyormuşum böyle. Nasdaq ekranının altında takdim ediyorlar. Güzel valla. Hayaller. Özledik kupayı. <laughs> <laughs> Yok artık. <laughs> Ama Amerika ayağına denk alsın arkadaşlar. Ben başka bir şey söylemiyorum. Aa, bir dakika. Nasdaq ekranını daha yakından gösterebilirsem göstereyim. Bekleyin arkadaşlar. Alabilirim galiba. Oo, aslında bayağı var. Bayağı var da bunları ilgimizi çekecekleri ben indireyim şöyle, onlara bakalım. Yine çok benziyorlar. Herkes şunu paylaşmış. Ha, tamam. Ya videoda var da videoda arkadan ses geliyor. Çok şey değil mesela, hareketli değil böyle. Aa, resimleri bulamadım. İndirdim o kadar. Aynı şeylerdi ama. Şeye bakamadım ya. Göremedim. Neyse ya. Oydu işte arkadaşlar, arka planda o şekilde bir şey vardı. Kedi mi patlıyor? Yandım ha. Bayağı ısındı da. Abi benim burada Seti alayım mı o tarafa? Tamam. Sonsuz Ersin gördüm yazmış. <laughs> OBS'in o tarafı çok güzel ha. Arka arkaya böyle.
Diyor. Abi kamera neden bu kadar yanda ya, biraz yüzünü göster. Yani oyun oynuyoruz. Yani ne bileyim, karşımda kamera dursa şurada mesela, tamam mı? Direkt karşımda olsa mesela dikkatim dağılırdı benim ya. Banko. Dikkatim dağılırdı. Eski Ersin yekin videolarını izlesin. Yok, izlemeyeyim. Aa, bu arada bak resme tıkladım. Şöyle arkadaşlar. Burada geçiş izni yok. Benim resmim var diye. Şu ne, tekerlek mi ya bu? Bu ne arıyor ya bu? Geride herhalde. Aynen. Aynısı. Bir de videolusu vardı işte. O da böyle ya. Buralar falan kıpırdıyor. Ben kıpırdamıyorum. Ben buradayım. Sabit. Kupa altın mı sizce? Hadi bakayım. Sizce altın mı? Hayır, omuzlar falan yıkılmamışım. Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar, kavisli bir ekran farkındaysanız. Bu omuzlar o yüzden öyle duruyor. Yıkılmış gibi gözüküyorum, evet. Bu arada arkadaşlar totalde şöyle göstereyim. Ama düşecek. Altın olduğu için düşüyor. Arkadaşlar saf altın totalde 3 kilo. 3 kiloluk bir altın yollamışlar. Çok teşekkür ederim. Değerlendireceğiz ya kapalı çarşıda. Yarın gidiyoruz zaten. Yani alıcı varsa yazsın bana. Kapalı çarşıya hiç gitmem. Orijinal. Bu arada gülenler var. Banlıyoruz gülenleri. Yalan yok çünkü. Organik kardeşim, organik. <laughs> Organik altın. Kaç TL? Ya 3 kilo ne kadarsa o arkadaşlar. Yani daha fazlasına satmam. 24 ayar, evet, en yüksek ayarda şu an. Kaç olduğunu bilmiyorum. 3 kilodan ne kadar yapıyor? Kaç yapıyor? 1.3 milyon yazmış birisi. Fury Hacker.
Ya 1 milyon da versen direkt paket yapar sarar veririm yani kardeşime. Arkadaşlar altın olduğunu düşünüyoruz. Böyle bir söylenti var şu an. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum ya gerçekten. Hiç bilmiyorum ne olduğunu. Altın diyorlar ya. Aynen yaklaşık 1,5 milyon TL civarında olabilir. Yani bilmiyorum ya. Şey diyemiyorum. Abi 1,5 milyon diyorlar. İçerideki piyasası.